Hoş geldiniz Edirne'mize.
Almanya'dan yola çıkan 200 araçlık 9. Dünya Barış ve Dostluk Rallisi araçlarının bir bölümü Kapıkule'den Türkiye'ye giriş yaptı. 20 ülkeden 500 kişinin 200 araçla 2 gün önce Almanya'nın Bavyera eyaletinden yola çıkan Barış ve Dostluk Rallisi'nin ilk bölümü Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Kapıkule sınır kapısında Vali Yardımcısı Ayhan Özkan ve Sağlık Bakanı Danışmanı Tuna Bekleviç tarafından karşılanan Barış ve Dostluk Rallisi ekibi 20 günlük gezilerinin 3'te 2'sini Türkiye'de geçirecek. Rallinin Türkiye ayağı kapsamında Van'da depremzedeler de ziyaret edilecek. Almanya'dan başlayan Barış ve Dostluk Rallisi Ürdün'de sona erecek. Barış ve Dostluk Rallisi'ne katılan Berlin Türk takımının lideri Almanya Stuttgart Başkonsolosu Türker Arı, yaklaşık 20 ülkeden 500'ü aşkın kişinin 200 otomobille bugün ve yarın Türkiye'ye giriş yapacağını belirterek, ülkemizin tanıtımı açısından önemli bir gelişme, önemli bir faaliyet, aynı zamanda bir kamu diplomasisi faaliyeti dedi.
Her şeyden önce ülkemize geldiğimiz için çok mutluyuz. Sayın Vali Yardımcımız bizi burada çok sıcak bir şekilde karşıladı. Kendisinin bu vesileyle teşekkürlerimizi sunarız. Yaklaşık 20 ülkeden 500'ü aşkın kişi 200 vasıtayla, otomobille bugün ve yarın Türkiye'ye giriş yapacaklar. Ülkemizin tanıtımı açısından bu çok önemli bir gelişmedir, önemli bir faaliyettir. Aynı zamanda bir kamu diplomasisi faaliyetidir. Biz de hem yabancı konuklarımızı burada ağırlayacağız, ülkemizi tanıtacağız, kültürümüzü tanıtacağız. Hem de onların iyi bir organizasyon geçirmesi için elimizden gelen çabayı sağlayacağız. Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçiliği takımı olarak burada ikinci yıl katılıyoruz. Diğer ekiplerle birlikte güçlü bir Türk takımı olarak bu rallide yer alıyoruz. Tekrar Sayın Valimize ve organizasyona teşekkür ederiz. 2 gün önce Oberstaufen, Bavyera, Almanya'dan yola çıktık. Daha sonra Avusturya'ya geçtik. Slovenya üzerinden Hırvatistan'a geçtik. Hırvatistan'dan Belgrad'a bu sabah intikal ettik. Bu sabah da Belgrad'dan Sofya üzerinden Edirne'mize ulaştık, ülkemize ulaştık. Ülkemize ulaştığımız için gerçekten çok mutluyuz.
Edirne Vali Yardımcısı Doktor Ayhan Özkan ise 9. Dünya Barış ve Dostluk Rallisi'nin öncü grubunu karşıladıklarını belirterek biz Edirne açısından bu seyahati çok önemsiyoruz. Hem ilimizin tanıtımı hem de Türkiye'nin tanıtımı için çok önemli katkılar sunduklarını düşünüyoruz dedi.
Sizin de şahitlik ettiğiniz gibi 9. Dünya Barış ve Dostluk Rallisi'nin öncü grubunu karşılamış bulunuyoruz. Biz Edirne açısından bu seyahati çok önemsiyoruz. Hem ilimizin tanıtımı hem de Türkiye'nin tanıtım için çok önemli katkılar sunduklarını düşünüyoruz. Nadir Bey'le artık dördüncü birlikteliğimiz. Onunla ciddi anlamda arkadaş ve dost olduk. Beraberinde getirdiği misafirler de bizim için çok önemli. Bugün de Stuttgart Başkonsolosumuzla beraber geldiler. Bize şeref verdiler, hoş geldiler.
Kendilerini herhalde bu akşam burada misafir edeceğiz. Evet. Yarın da İstanbul'a uğurlayacağız.
Sağlık Bakanı Danışmanı Tuna Bekleviç ise 92 yıl Osmanlı'ya başkentlik yapmış olan Edirne'nin tüm dünyaya barış ve demokrasinin timsali olmuş bir şehir olduğunu belirterek, böyle bir şehrin hem dünya çapında hem de ülke çapında tanıtılmasına katkı verenleri Edirne'de ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz dedi.
Olsun, hem Nadir Bey olsun, hem diplomat arkadaşlarımız, başkonsolosumuz olsun. Onları Edirne'de ağırlamaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyoruz. 92 yıl Osmanlı'ya başkentlik yapmış olan Edirne tüm dünyaya barış ve demokrasinin timsali olmuş bir şehirdir. Böyle bir şehrin hem Türkiye çapında hem dünya çapında tanıtılmasına katkı veren gerek Avrupa Birliği Bakanlığı, gerek TÜVTÜRK, gerek Nadir Bey ve dostları olmak üzere hepsini Edirne'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Onlar 2 gündür yoldalar. Onları da daha fazla bekletmeden misafir etmek için şehrimize doğru uğurluyoruz.